Brexit ifadesi hangi ülkenin Avrupa Birliği'nden ayrılış sürecini tanımlar? A. Birleşik Krallık, B. Belçika, C. Bulgaristan, D. Belarus.
Peki. O zaman cevap veriyorum. Birleşik Krallık demek istiyorum. Son karar.
Yüzcü, Osmanlı Devleti'nde hangisiyle uğraşanlara verilen bir unvandı? A. Gemicilik, B. Okçuluk, C. Kuyumculuk, D. Dericilik.
Çift cevap hakkımı kullanacağım.
Pekala. Kullandınız.
Kullandım.
Hangisiyle başlayalım?
Önce hangisiyle başlayalım? Bin yüzcü. A. Gemicilik.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım. Dericilik.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.